Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Almanya'da iş arama platformları, iş arama siteleri, daha doğrusu böyle de diyebiliriz. Videoya başlamadan önce küçük bir bilgilendirme yapayım. 3 videodan oluşacak bu seri. İlki Almanya'da iş arama platformu, ikincisi Almanya'da iş bulma süreci ve başvuru süreci de diyebiliriz. Üçüncüsü de mülakat süreçleri, mülakat aşamaları. Bunlarla ilgili birbirine bağlı 3 tane video paylaşacağım. İlki Almanya'da iş arama platformları. Hangi platformları kullanmalıyız? Hangi platformlarda hesaplarımızı oluşturmalıyız? Bu platformları kullanarak Almanya'dan davet alabilir miyiz? Bu platformlar sayesinde Almanya'da nasıl iş bulabilirim, nasıl çalışabilirim ve benzeri soruların hemen hepsine cevap vermiş olacağız. Dilerseniz platformları incelemeye başlayalım. İlk platformumuz XING.
Almanya'da eğer iş arıyorsanız muhakkak XING hesabınız olmalı. Çünkü popüler kullanılan iş arama platformlarının başında geliyor. Hatta Almanya'nın LinkedIn'i bile diyebiliriz. İK çalışanlarının genelde bu platform aracılığı ile daha çok ulaştığını söyleyebilirim. Yani ben de bayağıdır girmiyorum. Şurada mesajlar falan birikmiş. Jobs kısmından belirlediğiniz title'a göre burada filtreleyebilir, aramalar yapabilirsiniz, bildirimleri alabilirsiniz. Size uyan iş ilanlarını buradan başvuru yaparak devam edebilirsiniz. Muhakkak bir Almanya'da yaşıyorsanız ve Almanya'da iş arıyorsanız hesabı olması gerekiyor. Dipnot, eğer ki premium hesabınız olursa yıllık 40 ya da 45 euro arası bir şeydi, tam hatırlayamıyorum. Profil fotosu çektirebiliyorsunuz. Bir tane profil fotoğrafı çektirebilme hakkınız var. Anlaşmalı yerlerle gidip buradan aldığınız bir kod ile ücretsiz çekebiliyorsunuz. Yani burada Bewerbung Foto deniyor. O Bewerbung Foto genelde yaklaşık 20 ila 40 euro arasında değişiyor. Bedavaya getirmiş olabilirsiniz. İkinci platformumuz LinkedIn. Yani burası da bildiğiniz üzere Almanya'da iş bulmanız mümkün LinkedIn ile. Ben genelde aktif olarak LinkedIn'i ve Xing'i kullandım. Genelde bu iki platformdan iş başvuruları yaptım ve geri dönüşler oldu. Ayrıca İK çalışanlarından da çok mesaj almışımdır yani. Hatta benim görüşmelerimin bir kısmı burada onların bana mesaj atmasıyla, bana ulaşmasıyla, ya profilinizi eğer açık yaparsanız herkese, recruiterlara, İK çalışanlara size ulaşmaları kolay olacaktır. Burada da Jobs kısmından sizinle alakalı, ilgili title ile alakalı genelde iş ilanları listelenecektir. Bildirimleri açık tutarsanız bildirimler gelecektir. Yani benim için Önemli olan iki platform LinkedIn ve XING. Bunlar, yani bu hesabınız varsa, bu iki hesapta varsa genelde faydalı olacağını düşünüyorum. Onun dışında üçüncü bir platform olan Indeed.de. Daha önce Indeed.com sitesini duyanlar olmuştur. Bunun Almanya versiyonu içinde Indeed.de sitesini kullanılabilir. Almancanız iyi ise bu sitede iş ilanlarını görebilir ve başvuruları yapabilirsiniz. Ayrıca bu site profilinizi yükleyip recruiterlar tarafından ulaşılmanızı sağlayan bir yapıda tasarlanmıştır, yani yapılmıştır. Buradan job, yani giriş yaparak ne aradığınızı, nerede aradığınızı çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Genelde Almanca iş ilanlarını burada rahatlıkla bulabilirsiniz. Dördüncü platformumuz Monster.de. Monster tüm dünyada hizmet veren bir iş ilanı sitesi ve ülkelere özelleştirilmiş sitesiyle ön plana çıkıyor. Monster iş arama motoru ile Almanya'da açık iş pozisyonlarına ulaşabilir ve online olarak başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz üzere ülkeleri, bulunduğunuz yeri seçebilirsiniz. Title'ı ve çalışmak istediğiniz şehri seçip arama kısmına basıp detaylı iş ilanlarını görebilirsiniz veya buradan hesap oluşturabilirsiniz. Beşinci platformumuz Stepstone. Stepstone tam Almanya için uygun bir iş arama sitesi diyebilirim. Çünkü iş ilanlarının çoğu teknik ilanlar. Mühendislik, bilgisayar ve yazılım gibi konularda birçok ilana ulaşabilirsiniz. Genelde burada maaş skalasını falan da inceleyebilirsiniz. Fikir sahibi olması açısından Stepstone'un bir hesabınız olsun. Ben bir hesabım vardı. Burayı da kullanmıştım. Burada <clears throat> dediğim gibi teknik ve daha çok maaş noktasında ortalamayı görebilirsiniz. Altıncı platformumuz Bundesagentur für Arbeit ya da Agentur für Arbeit de diyebiliriz. Arbeitsagentur için kısaca Almanya'nın işkuru diyebiliriz. Almanya'da çalışmayı düşünenler kesinlikle For People Coming From Other Countries bölümünü mutlaka ziyaret etmeli. Linki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yani bu linke girdiğiniz zaman detaylı bir şekilde burada bilgilere ulaşabilirsiniz. Yedinci platformumuz Jobleads. Jobleads sadece Almanya'da hizmet veren bir iş bulma sitesi. Birçok sektörde binlerce ilan arasından seçim yapabilir. Şehir, maaş kriterleriyle aramanızı şuradan özelleştirebilirsiniz. Burada detaylı bir şekilde. Siteye üye olarak Almanya'da birçok iş ilanına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Detaylı incelemek için bütün platformların linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Onun dışında son platformumuz Glassdoor. Glassdoor şirketler hakkında eski veya yeni çalışanlarının yorum yapabildiği online platform olup aynı zamanda iş aramak için de kullanılmaktadır. Burada daha önce karşılaşan mülakat sorularını, şirketlerin tavrını ve tecrübe edenlerden rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Burada bulunduğunuz ülkeyi seçebilirsiniz. Maaş beklentileri, maaş aralıkları, mülakat soruları ve benzeri tarzda birçok soruya burada cevap bulabilirsiniz. İşleri, iş ilanlarını buradan takip edebilirsiniz. Sadece hesabınızın olması yeterli. Giriş yapıp detaylara ulaşabilirsiniz.
Umarım bu anlattığım platformlar, siteler aracılığı ile iş ilanlarını görüntüleyebilir, Almanya'dan davet alabilirsiniz veya Almanya'da yaşıyorsanız rahatlıkla iş bulabilirsiniz. Ümidiyle sizlere bunları aktardım. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda, yani Almanya'da iş arama süreçleri, Almanya'da iş arama ve başvuru süreçleri diyeyim daha doğrusu bu olacak. Bu video ile karşınızda olacağım. Bildirimleri açıp kanala abone olarak da son videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.